Happy that we went through in the Champions League and in Turkish Cup. Now we need to win the last two games in the championship because we want to recover this point in uh, February.
Ee, öncelikle şunu belirteyim. Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura çıktığımız için ve Türkiye Kupası'nda gruplara kaldığımız için çok mutluyuz. Şu anda iki tane maçımız kaldı ligde. İki tane maçımızdan da galibiyetle ayrılmak istiyoruz. Bu on bir puanı kapatabilmek için. Ondan sonra bakacağız.
<laughs> We have uh, uh, around three months, two months and a half to play against Chelsea. We have a time to talk about Chelsea, eh? But every team uh, was uh, difficult. Everything that we talk in the draw was difficult.
Hı hı. E tabi gruplardan çıktığınız zaman her takım çok zor olacaktı. Biz kimi çekersek çekelim mutlaka çok zor olacaktı. Ama e, artık zamanımız var. iki iki buçuk aylık bir periyot var Chelsea maçına. O yüzden Chelsea ile ilgili bol bol konuşacak zamanımız olacak.
Yalıncan.
This time is the best moment for the newspaper. They can write everything.
E, şu an tabii ki biliyorsunuz gazeteler için, basın için en güzel zaman. Şu anda her şey yazılabilecek bir zamanda.
Ama şu ilave olarak şunu söyleyeceğim. Hakan Çalhanoğlu'nun bir açıklaması çıktı. Galatasaray'ın
I, I, I don't know. I don't know in this moment because we have two games, two important games for us because we need to win these two games, and after we can talk uh, about uh, the transfer market in January. But in this moment, it's better that we think uh, about the last two games.
E, şu anda transferi konuşmaktan ziyade iki tane maçımız kaldı. Demin de belirtmemiz, belirttiğim gibi iki tane kazanmamız gereken maçımız kaldı. Onlara odaklanmamız lazım. Ondan sonra bu iki maçtan sonra zaten transferi konuşmak için de zamanımız olacak Ocak'ta.
Team uh, for the for the future, for uh, the next game, and uh, we have uh, one month where we can talk about uh, some players and also we can work uh, together for the first time. I think that for this reason I'm confident for the future.
Ee, öncelikle şunu belirteyim. Gerçekten gelecekten çok ümitliyim. Ee, sonuçta amacımız hep takımı daha iyi yerlere getirmek, geleceğe daha iyi şekilde hazırlamak. Lig iki maçlık periyot bittikten sonra biliyorsunuz bir hazırlık dönemi geçireceğim takımla beraber. İlk defa takımla beraber bir hazırlık dönemi geçireceğim. O yüzden bu zamanda da zaten takımı daha iyi anlamda, daha iyi, geleceğe daha iyi hazırlamak için zamanım da olacak.
They lost uh, their concentration because they thought that was finished, and football never is finished. And today they had more attention in this game.
E, iki maç arasındaki fark sizin de belirttiğiniz gibi ilk maçta biliyorsunuz iki sıfır öne geçen bir Galatasaray vardı. Ondan sonra oyuncularımız da artık maçın bittiğine dair bir psikoloji e, edindiler. Öyle de olmuyor tabii çünkü futbol hiçbir zaman bitmiyor. Futbol her zaman devam ediyor ve böyle bir sonuç gerçekleşti. Ama bugün ilk dakikadan itibaren çok dikkatli e, bir Galatasaray vardı sahada. Konsantre bir Galatasaray vardı ve otomatikman bu da sonucu beraberinde getirdi.
They said here in press conference this, no, but uh, Uh, I think that it's better to change these rules because uh, Turkey is a big country. Uh, the rules should be like in all in the other country in Europe.
E, şimdi şöyle bir şey var. Zaten kafamda herhangi bir isim olsa da şu anda şurada sizinle paylaşmam çok doğru olmaz. Diğer taraftan bence burada değinilmesi gereken konu bu altı yabancı kuralının kesinlikle değişmesi. Çünkü Türkiye gerçekten çok önemli, çok büyük bir ülke ve mutlaka Türkiye'deki kurallar da diğer Avrupa ülkelerindeki kurallar gibi olması lazım.
We, we, we talk Ujfalusi like defenders for the for January.
Ujfalusi'yi tabii defans olarak nitelendirebiliriz bu Ocak'taki periyotta, Ocak'taki transfer periyodunda.
Ujfalusi, uh, I know, I know him because he played in Italy for four years in Florence. He's a good guy. He knows very well uh, uh, Galatasaray world, and uh, I think that could be an important man with uh, with our uh, with our staff.
E, Ujfalusi yorumuyla başlayalım. Ujfalusi'yi e, İtalya'dan tanıyorum kendisini. Biliyorsunuz dört sene Fiorentina'da top koşturdu. Oradan tanıyorum. Çok iyi bir insan ve Galatasaray camiasında iyi bilen bir insan. O yüzden bizim teknik ekibimizle beraber iyi bir e, iyi bir kişi olabilir, iyi bir arada iyi bir kişi olabilir. O yüzden e, mutluyum onun geldiğinden ötürü.
And uh, this is a good stadium, but I prefer to play in arena because uh, we I want to have uh, all our supporters uh, very close, and arena is our house.
E, tabii stat olarak da bu da gerçekten Olimpiyat Stadı da güzel bir stat ama sonuçta arena kendi evimiz, taraftarımız full taraftarın önünde, e, taraftarlar daha yakın biliyorsunuz sahayı. O yüzden tabii ki arenada oynamayı tercih ediyorum Trabzon maçını.
Herkese iyi akşamlar.
Teşekkürler.